Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomla sizinle kum boncuktan yapmış olduğum kolye ucu ve küpe yapımı paylaşacağım. Malzemelerimiz: kolye ucu motifimizi yapmaya başlayalım. İpimizi iğnemize teyledik. İğnemizin ucuna dört adet mor boncuk alıyoruz. dört adet mor boncuğumuzu aldık. İpimizin sonuna doğru ilerletiyoruz. İlk geçirmiş olduğumuz mor boncuğun içinden iğnemizi geçiriyoruz. Halkamızı oluşturduk. İkinci sıramızda her araya tekrar bir adet mor boncuk yerleştireceğiz. İğnemizin ucuna bir adet mor boncuk aldık. Araya yerleştiriyoruz. İkinci sıramızda bu şekilde örüyoruz. İkinci sıramızı bitirdik. Üçüncü sıramıza başlayalım. Üçüncü sıramızda her araya üç adet karamel renk boncuk yerleştiriyoruz. İğnemizin ucuna üç adet karamel renk boncuk alıyoruz. Araya yerleştiriyoruz. Üçüncü sıramızda bu şekilde örüyoruz. Üçüncü sıramızı bitirdik. Dördüncü sıramıza başlayalım. Dördüncü sıramızda aralara birer adet karamel renk boncuk yerleştireceğiz. İğnemizi önceden geçirmiş olduğumuz üç tane karamel renk boncuğun içinden ilerletiyoruz. İpimizi çekelim. Burada araya bir adet karamel renk boncuk yerleştireceğiz. İğnemizin ucuna bir adet karamel renk boncuk alıyoruz. Diğer üç tane boncuğun üçünün içinden de iğnemizi ilerletiyoruz. İpimizi çekelim. Dördüncü sıramızda bu şekilde örüyoruz. Dördüncü sıramızı bitirdik. Beşinci sıramıza başlayalım. Beşinci sıramızda aralara üç adet karamel boncuk yerleştireceğiz. İğnemizi tepe boncuğumuzun içinden geçirelim. Araya üç tane karamel boncuk yerleştireceğiz. İğnemizin ucuna üç tane karamel renk boncuk alıyoruz. Araya yerleştiriyoruz.
Beşinci sıramızda bu şekilde örüyoruz. Beşinci sıramızı bitirdik. Altıncı sıramıza başlayalım. Altıncı sıramızda aralara beşer adet mor boncuk yerleştireceğiz. İğnemizi tepe boncuğun içinden geçiriyoruz. Araya beş adet mor boncuk alıyoruz. beş adet mor boncuğumuzu aldık. Araya yerleştiriyoruz. Altıncı sıramızda bu şekilde örüyoruz. Altıncı sıramızı bitirdik. Yedinci sıramıza başlayalım. Yedinci sıramızda aralara iki adet yeşil, bir karamel, iki adet yeşil olmak üzere beş adet boncuk yerleştireceğiz. İğnemizi tepe boncuğun içinden geçene kadar ilk üç adet mor boncuğun içinden geçiriyoruz. Araya iki adet yeşil, bir adet karamel, iki adet yeşil. Toplamda beş boncuk alıyoruz. Araya yerleştiriyoruz. Yedinci sıramızda bu şekilde örüyoruz. Yedinci sıramızı bitirdik. Sekizinci sıramıza başlayalım. Sekizinci sıramızda karamel boncuğun tepesine bir tane karamel, bir mor, bir karamel. Araya tekrar bir karamel, bir mor, bir karamel olmak üzere üçer tane boncuk yerleştireceğiz. İğnemizi iki tane yeşil boncuğun içinden geçiriyoruz. Karamel boncuğun üzerine bir karamel, bir mor, bir karamel. üç adet boncuk yerleştireceğiz. Bir karamel, bir mor, bir karamel. üç tane boncuğumuzu aldık. Karamel renkli boncuğu atlayıp yeşil boncuğun içinden iğnemizi geçiriyoruz. Araya tekrar bir karamel, bir mor, bir karamel. üç tane boncuğumuzu alıyoruz. Aradaki bütün boncukları atlayıp alt sıradaki karamel boncuğun yanındaki yeşil boncuğun içinden iğnemizi geçiriyoruz.
Sekizinci sıramızda bu şekilde örüyoruz. Sekizinci sıramızı bitirdik. Dokuzuncu sıramıza başlayalım. Dokuzuncu sıramızda her araya bir karamel, bir mor, bir karamel olmak üzere üç adet boncuk yerleştireceğiz. İğnemizi tepedeki mor boncuğun içinden geçirelim. Araya bir karamel, bir mor, bir karamel olmak üzere üç adet boncuğumuzu alıyoruz. Araya yerleştiriyoruz. Dokuzuncu sıramızda bu şekilde örüyoruz. Dokuzuncu sıramızı bitirdik. Onuncu sıramıza başlayalım. Onuncu sıramızda her araya bir karamel, bir mor, bir karamel olmak üzere üç adet boncuk yerleştireceğiz. İğnemizi tepe boncuk olan mor boncuğun içinden geçene kadar ilerletiyoruz. Araya bir karamel, bir mor, bir karamel. üç adet boncuğumuzu alıyoruz. Aradaki mor boncuğun içinden iğnemizi geçiriyoruz. onuncu sıramızda bu şekilde örüyoruz. onuncu sıramızı bitirdik. on birinci sıramıza başlayalım. on birinci sıramızda üçlü boncukların ortasında olan mor boncuğun üzerine iki adet yeşil, araya da bir adet yeşil boncuk yerleştireceğiz. İğnemizi karamel boncuğumuzun içinden geçiriyoruz. Mor boncuğun üzerine iki adet yeşil boncuk yerleştireceğiz. İğnemizin ucuna iki adet yeşil boncuğumuzu alıyoruz. Mor boncuğumuzu atlayıp karamel boncuğumuzun içinden iğnemizi geçiriyoruz. Araya tekrar bir adet yeşil boncuk yerleştireceğiz. İğnemizin ucuna bir adet yeşil boncuğumuzu alıyoruz. Karamel boncuğumuzun içinden iğnemizi geçiriyoruz. on birinci sıramızda bu şekilde örüyoruz. on birinci sıramızı bitirdik. on ikinci sıramıza başlayalım. on ikinci sıramızda aradaki ikili yeşil boncukların tepesine birer adet yeşil boncuk yerleştireceğiz. İğnemizi birinci yeşil boncuğun içinden geçirelim. Araya bir adet yeşil boncuk yerleştireceğiz. Bir adet yeşil boncuğumuzu aldık. Diğer yeşil boncuğun içinden iğnemizi geçiriyoruz.
Diğer çiftli yeşil boncuklara gelene kadar iğnemizi bütün boncukların içinden ilerletiyoruz. Tekrar ikili yeşil boncuğa geldik. Birincisinin içinden iğnemizi geçiriyoruz. Araya bir adet yeşil boncuk yerleştireceğiz. Bir adet yeşil boncuğumuzu aldık. Diğer yeşil boncuğun içinden iğnemizi geçiriyoruz. on ikinci sıramızda bu şekilde örüyoruz. on ikinci sıramızı bitirdik. on üçüncü sıramıza başlayalım. on üçüncü sıramızda tepe boncuğun üzerine halka takabilmek için bir yuva oluşturacağız. İğnemizi tepedeki yeşil boncuğun içinden geçiriyoruz. İğnemizin ucuna dört adet mor boncuk alıyoruz. dört adet mor boncuğumuzu aldık. Tekrar tepedeki yeşil boncuğun içinden iğnemizi geçiriyoruz. Yuvamızı oluşturduk. Kuvvetli olsun diye bütün mor boncukların içinden iğnemizi tekrar geçiriyoruz. Tepe boncuğun içinden de iğnemizi geçirelim. İpimizi çekelim. Kolye motifimiz bitti. Küpe motifimizi yapmaya başlayalım. Küpe motifimizi kolye ucu motifimizin sekizinci sırasına kadar aynı şekilde örüyoruz. Üzerine sekizinci sıradan devam edelim. sekizinci sıramızda karamel boncuğun üzerine bir adet yeşil boncuk ve araya bir adet yeşil boncuk yerleştireceğiz. İğnemizi iki tane yeşil boncuğun içinden geçiriyoruz. Araya bir adet yeşil boncuk yerleştireceğiz. İğnemizin ucuna bir adet yeşil boncuk alıyoruz. Tekrar iki tane yeşil boncuğun ikisinin içinden de iğnemizi geçiriyoruz. Araya bir adet yeşil boncuk yerleştireceğiz. Bir adet yeşil boncuğumuzu alıyoruz. İki tane yeşil boncuğun içinden iğnemizi geçiriyoruz. Sekizinci sıramızda bu şekilde örüyoruz. Sekizinci sıramızı bitirdik. Dokuzuncu sıramıza başlayalım. Dokuzuncu sıramızda tepe boncuğun üzerine aparat takabilmek için bir yuva oluşturacağız. İğnemizi tepedeki yeşil boncuğun içinden geçiriyoruz. Yuva oluşturabilmek için dört adet mor boncuk alıyoruz.
dört adet mor boncuğumuzu aldık. Tekrar tepe boncuğumuzun içinden iğnemizi geçiriyoruz. Yuvamızı oluşturduk. Kuvvetli olsun diye mor boncukların içinden tekrar iğnemizi geçiriyoruz. Tepe boncuğumuzun içinden de iğnemizi geçirelim. İpimizi çekiyoruz. Küpe motifimiz bitti. Aparatlarımızı da yerleştirdik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle.